Kadınlar üzerinden konulan kurallar ve kanunlar çoğu zaman Allah'tan değil, insanlardan getirilmiştir. Oysa Allah böyle bir hüküm çıkarmamış, bilakis kadına büyük bir değer vermiştir. Bugün bazı kadınlar siyah çarşaflarla tamamen örtülmekte, sadece gözleri görünmektedir. Oysa kavurucu güneşin altında bir takva aracı değil, aksine bir zulme dönüşmektedir. Allah, Ahzab suresi elli dokuzuncu ayette şöyle buyurmaktadır. Ey Nebi! Eşlerine, kızlarına ve müminlerin kadınlarına söyle, cilbablarını üzerlerine salsınlar. Bu salma onların bilinmeleri ve eziyet edilmemeleri için daha uygundur. Allah, çok bağışlayıcıdır, rahmeti kesintisizdir. Burada dikkat edin, cilbab, kadının tüm bedenini örten bir dış giysidir. Allah, bunu kadınların eziyet görmemesi ve korunması için önermektedir. Yani kadının korunmaya ihtiyaç duyduğu bir durumda cilbab giyilmesi uygundur. Ama böyle bir durum yoksa, kadını bu kıyafete mahkum etmek Allah'ın muradı değildir. Dolayısıyla bu konudan günümüzde yanlış hükümler çıkarmak, kadına yük bindirmek ve onun değerini görmezden gelmek demektir. İşte aklını kullanan toplum için bu ayetlerde ibretler, dersler ve hakikatler vardır. Selametle.